Merhaba arkadaşlar. Kranji Singapur altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 1-6. Yedili plasenin birinci ayağı 1-6. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 4 8 5 3 6 1 7 11. İkinci ayak 1 2 4 5 3 7 6. Üçüncü ayak 7 2 1 6. Dördüncü ayak 1 numara tekimiz. Dördüncü ayakta 1 tekimiz. Beşinci ayak. Beşinci ayakta 3 tekimiz. Beşinci ayakta 3 tekimiz. Son ayak 4 2 8 7 6 1 9 5. Kranji tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.